Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine Bolu'nun Kovucak Yaylası'nda koyunlarımızı otlatıyoruz. Ben bayağıdır koyunlara gidemiyordum. İşte olduğum için. Babam da yayladaydı. O kızım hadi. Bugün ne dedim geleyim. Koyunlara bir tuz verdim. Şimdi Keltepe bir yer diye bir yer var. Oraya geldim bugün. Ormanlık alandan geçtim. Yukarılar şimdi hep çayırlık. Burası da aşağısı da ormanların içi hep çayırlık. Bu sene koyunlara ot çok bol. Çünkü sürekli yağmurlu gitti. Sürekli yağmur yağmur. Neredeyse bakın. Ayaklarım ota gömülüyor. Her yer ot. Koyunlar ye babam ye. Şşş. Koyunlar da çevirmeyince yemiyor bu çayırı. Böyle çiçek miçek arıyorlar paso. Uyanıklar. Yukarıda şimdi çeşmelerin yanına geleceğim. Geçen seneden izleyenler bilir. İki tane orada çeşme var. Yan tarafta da var da. Yan yana olanlar yakın birbirine. Aferin kızıma, yiyin lan. Şşt, ekip. Koyunlar biraz hızlı gidiyor. Çünkü derede suyu aldılar. Yukarıda çeşmelere doğru gidiyorlar. O maşallah. Geçen sene buralara kadar su inmiyordu. Bu sene iyi. Az bir şey su var yine. Koyunları biraz önünü kıyılayacağım. Çünkü direkt şuradaki bunlara giderlerse öbür taraftakini geçiremiyorum. Şşt kızlar. Koyunlar çok susadı. Tuz verdik. Bayağı bir 2-3 saattir su. Suda içmediler. Karşıda gerçi bir tane daha oluk var. O tekti, küçük oluktu. Oradan bir içtiler şu karşı tarafta. Burası koyunlar için süper bir yer. Karşıda da oluk var. Burada iki tane var. Şu hemen tepenin arkasında var iki tane. İşte koyunlar tuz yediği için bayağı bol su içmesi için bugün buraya getirdim. Haydi kızlar, haydi kızlar.
İşte koyunların en sevdiği otlama yerleri böyle, biz gırtlaş deriz. Biraz toprak, biraz çimenli gibi. Biraz böyle çiçekli otlar falan oluyor. Bunları çok seviyor koyunlar. O çayırlıkları fazla yemiyorlar. Kızım çık geriye. Koyunlar şuradaki suya gitmek istiyor hemen. Ben şurada bir tane daha var. Ona gitsinler diye uğraşıyorum. Oradan tekrar yana kovulacağım. Evet arkadaşlar, bu da bizim Osman Aga. Bu garibim annesi almadı. Biz de ona bir cici anne bulduk. Annesi çok pır bir koyun, tutamıyoruz sürekli de emzirmek için. Biz de bir tane mazlum olan koyunlarımızdan kuzusunu sattığımız koyun vardı. Ona emziriyoruz. Tutması kolay oluyor. Hala maşallah, inşallah büyür. Güzel. Otlamaya başladı iyice. Koyunlar maşallah, bilen koyunlar düştüyor artık suya. Şunlar falan geçen sene toklumuzdu. Maşallah doğurmadı onlar. Bu sene tam anaç koyun olur onlar artık. Tepeler dümdüz. Her yer çayırlık. Güzel mekan. Şimdi birinci çeşmenin yanındayım. Of. Burası da boş arkadaşlar. Ben ilk defa geldim buraya da. Babam da bu tarafa gelmiyor babam. Zaten sağ olsun öbür çoban arkadaşlar var ya. Böyle dünya yıkılsa umurunda değil. Ben şimdi öğlen arası bunlara bir güzel bir tıkama yapayım. Millet hep birileri yapsın da ben kullanayım havasında da. İnşallah ilerideki çeşmede vardır.
İyi, Allah'tan burası olsun dolu da. <clears throat> Koyunlarımız güzelce su içiyor. İçin kızım. Allah'tan yine şu karşıda, hemen şu karşı tarafta da vardı oluk. Orada sulamışım. Birazını da. Şşt, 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 şşt. Aşağı kızlar, aşağı. Biraz yatın da biz de yemeğimizi yiyelim. Ya bir 2-3 saattir otluyorsunuz. <laughs> Maşallah kuzularımız da buradan içiyor. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin inşallah. Herkese selamlar diyelim.